Atlar start hakemi emrine girdi. Start verildi ve yetmişinci Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı Kupası koşusu başladı. üç numaralı Atmaca Bey'i bir buçuk boy kadar, iki numaralı Aşemez ve on iki numaralı Yetim Ahmet de yine birer boy kadar geciktiler. dokuz numaralı Satanan liderliği aldı. bir buçuk boy kadar fark yaptı. dört numaralı Denizim onu kovalıyor. bir buçuk boy kadar geride. beş numaralı Saad'ın gücü, bunun iki boy gerisine yedi numaralı Gözyaşı Gecesi geldi. Onun bir buçuk boy dışında on bir numaralı Talipan koşuyor. iki boy geride on numaralı Serkut. Serkut'un bir boy dışında bir numaralı altıncı His iki bin startı geçildi. altı numaralı Sement altıncı His'in iki boy gerisinde. Bunun iki boy gerisinde iki numaralı Aşemez. Yarım boy kadar geride sekiz numaralı Budun Alp, dört boy geride üç numaralı Atmaca Bey'i. Grubun dört boy gerisinde on iki numaralı Yetim Ahmet sırasıyla bin altı yüze doğru gidiyoruz. Farkı altı boy yedi boya kadar çıkarttı. dokuz numaralı Satanan, dört numaralı Denizim onu kovalıyor. iki boy kadar geride beş numaralı Saad'ın gücü, dört boy geride yedi numaralı Gözyaşı Gecesi bin altı yüzü geçti dördüncü. iki buçuk boy kadar üç boy geride on bir numaralı Talipan, bunun iki boy gerisinde bir numaralı altıncı His, onun iki boy gerisinde on numaralı Serkut, bir boy geride altı numaralı Sement, iki boy kadar geride iki numaralı Aşemez, bir boy daha geride bin dört yüz geçirirken sekiz numaralı Budun Alp üç boy geride üç numaralı Atmaca Bey beş boy geride on iki numaralı Yetim Ahmet. Koşunun son bin iki yüz metre start yerini yine beş altı boy kadar dokuz numaralı Satanan önde geçti. dört numaralı Deniz'im startla birlikte ikinciliğe yerleşmişti. Yerini muhafaza ediyor. üç boy geride beş numaralı Saad'ın gücü üçüncü pozisyonda ilerliyor. iki buçuk boy kadar geride yine yedi numaralı Gözyaşı Gecesi, onun bir buçuk boy gerisinde on bir numaralı Talipan onun hemen yanına geldi. bir numaralı altıncı His bin geçildi. iki buçuk boy kadar geride on numaralı Serkut, bir boy kadar geride altı numaralı Semendin, iki buçuk boy kadar geriden iki numaralı Aşemez'in, Budun Alp'in iki boy kadar geriden Atmaca Bey'in üç boy geriden Yetim Ahmet'in gayretleri var. Artık son altı yüze doğru geliyoruz. Farklar iki buçuk boya kadar indi. Satanan lider. Denizim onun peşinde. Saad'ın gücü Denizim'in iki boy gerisinde koşuyor. Gözyaşı Gecesi dördüncülükte bir buçuk boy kadar geride Talipan dışında altıncı His. Dışarıdan Aşemez'in gayretleri var. Sement pozisyon almaya çalışıyor. Serkut da bariyer dibinde. Viraj döndü. Satanan düzlüğe asfaltta önde çıktı. Denizim dışarıdan yüklendi geldi. İki buçuk boy kadar geride. Selim Saad'ın gücüne güveniyor. İçeriden Talipan Triple Crown'a bu koşuda adayım diyor dışarıdan. Gökhan altıncı ise güveniyor. Son iki üç geçildi. Dışarıdan altıncı his geldi. dört numaralı Denizim'le başa baş oluyor. altıncı his geldi. Liderliği aldı. Farkı iki boya kadar çıkartan altıncı his oluyor. Denizim'in Sement'in gözyaşı gecesinin çabaları var. Potayı altıncı his buluyor. yedi numaralı Gözyaşı Gecesi ve altı numaralı Sement ikincilik için potayı geçtiler. Yanlarında dört numaralı Denizim de vardı. Evet değerli yarışseverler, yetmişinci Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı Kupası koşusunu Sayın Mücahit Yıldızhan'ın bir numaralı altıncı isimli atı Gökhan Kocakaya ile kazandı.